Şunu aldık.
Bakalım.
Ben çakmam öyle ya. Şimdi aracımızın döşemesini söküyoruz.
Abi video çekiyor adam abi.
Yaklaş böyle. Bak. Şurayı bağlantı yerine gel. Burada bir vidamız var. Yıldız, yıldızlı. Üstünde kapağı var. Burada içten açmanın çerçevesi içten açmanın kendine geçiyor. Şöyle arka tarafından göster. Tırnaklar var burada. Bu döşemeyi asılarak çıkıyor. Ee, bir tane vida var. Gerisi klipslerle bağlı. Bir tane de cam kaldırma düğmesinin soketi var. Döşemeyi bu kadar sökmek. Şimdi Honda H R V aracımızın dış P P F kaplaması için aynasını söktük. Dış kolu söktük. Biraz zorlandık. Şu anahtar karşıda kilide geçiyor. Muhtemelen bu kilitle birlikte aşağı inmesi gerekiyor. Biz bu boşluktan şöyle böyle yaparak çıkarttık kolu.
Nasıl takarız?
Şimdi burada üç tane cıvatamız var. Dış ayna için.
Sakın evde uygulamayın.
Aynayı sökerken buraları deldim. Sebebi fabrikanın kullandığı yapışkan o kadar şey ki yumuşak ve buluş, bulaşkan. Böyle elinize, ayağınıza, yüzünüze her yere bulaşıyor. Burayı da yırttım. Yani bu usta nasıl ustaymış demeyin. Gerçekten temizlemesi ayrı bir dert. Bulaşması ayrı bir, bir dert. Malzemeye bulaşıyor. Oradan araca bulaşacak.
Allah sanki
Çalışmanıza o kadar engel teşkil ediyor.
Onlar or oradaydı.
Yani bunu niye paylaşıyorum?
Çöp mü?
Bence siz de böyle yapın.
Önceden vardı bildik bir şey.
Eğer sökmek isterseniz.